Ata Demirel bizi oynatsaymıştı.
Sil. Sil.
Çoktan ünlü olmuştu. Hey. üç yüz beş yüz. Come on.
Tamam abi.
<laughs> Bunu yapalım.
O vilayetini siktiğime deposuna yolla onu. <laughs>
Ee, sen gel bakalım bir. Hadi bakalım bir. Hadi bakalım bir. Hadi bakalım bir. Ankara güçlü. Hadi bakalım bir.
Oo! Hey! Nerede bunlar? Nerede bunlar? Lan nerede bunlar?
Of.
Sil. Nerede dur abi? Derbe çabuk.
Hadi bakayım bir.
Doldur abi.
Bak.
Kardeş, yedek kulübesinden bizi de al kardeş. Kardeş bizi yedek kulübesinden al kardeş.
Karanlık geceleri senin. Vallahi karanlık geceleri senin.
Ama siktir git ne kadar Amına koyayım.
<laughs> Çabuk çabuk.
Çökmüş karanlık gecesi diyor ya.
Çabuk.
Biz burada kafayı bulmuş.
Beriye.
Daha çalışıyor mu? He? Valla.
Ya Beriye. Hadi bir selfie çektirelim kardeş. Yedek kulübesinden bizi de al kardeş.
Abi fulleyim mi yoksa bir dahakine?
Fırla.
Kardeş kurşunsuz koy, kurşunsuz.
Bir tane daha açarız baba. Bir tane daha açarız. Ne oluyor sanki lan?
Dizelim az yakıyorum diyorsun he. Dizel arabayı da aldı, vay koçuma bak sen.
Şöyle şöyle şey baba. Doldur doldur şöyle şöyle gezdir lan gezdir gezdir bir rakam muhabbet yapıyor. Doldur doldur doldur. Aa çok gitti ama yani.
Çalışıyor mu bak? Bekle, çalışıyor mu lan abi?
He? İşte onu diyorum ben sana. Hadi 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 hadi.
Aa, this is a, this is a barman.
Nereye geldi?
Bitti. İkinci omega da bitti.
Alayım canım.
Evlilik.
Haydi haydi. Hayırlı olsun gençler.
Hadi baba.
Come on.
Neredesin? Senin vilayetini sikeyim öyle.
Haydi baba. Çek şunu.
Messi,
Çek şunu. Çek şunu.
Ha?
Messi, Messi Barcelona.
Seninki yeşil miydi?
Yaşın.
Dükkanı kapattın mı?
Kafası.